Yerlerden emin eylesin. En çok faziletli salatü selamlar. Geçen hafta söyledim, kimse bir şey anlamamış. Niye anlamamış? Çünkü salatü selam hakkında çok kitap yazdık ya. Şimdi adam diyor ki salavat-ı şerife var. Salavat-ı muzafat var. Salavat-ı kübra var. Bu sefer bu salatü selamları da ne zannediyor? Eski kitaplardan gibi veya onlardan birinin adı mı karıştı? Ben de var zannediyor. Halbuki bu en son çıkan bu salatü selamlar. Bunda kaç bölüm var? Kısaca söylüyorum. Bu kitaptaki ilimleri de hiçbirinde yazmadık. Bu da ilk. Bu kitapta 5 tane bölüm var. Şimdi birinci bölüm Ahmed İbni İdris Hazretleri'nin, İdrisiye tarikatının kurucusu, Sultan Hamid'in şeyhinin şeyhi, Şeyh Zafir Efendi'nin şeyhi. Bu zatın tarihçeyi hayatı, üstadları, yetişme tarzı, Fas'tan ayrılışıyla başlayan hicret yurtları, tarikattaki senedi, usulü, ledün ilmindeki derinliği. Mesela yanındaki katibe yazdırıyor, o yazarken efendim hani nahiv kaidesi veya bir kaideye göre o da alim bizzat böyle mi yazacağız diyor. Yaz öyle diyor, Resulullah bana öyle yazdırdı diyor. <laughs> Sallallahu aleyhi ve sellem. Halbuki 200-250 sene evvel Resulullah bana öyle yazdırdı diyor. Ledün ilminde eşi yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'de uyanık görüşen. Tefsirden bir şey sorulduğu zaman böyle elinin dışına bakarmış. Hangi ayet? Sabahlara kadar. Birisi geliyormuş ikinden sonra tefsir dersine bir ayetten soruluyor. O ayetten başlıyormuş akşama kadar. Ertesi gün sabahtan sonra bir daha ders var. Öğlene kadar. 3 gün aynı ayeti sormuşlar. 3 gün, her gün 2 dersten 6 ders saatler sürmüş. Aynı ayeti hiçbir tekrar olmadan hep yeni ilimlerle şerh etmiş. Demiş ki evladım, kıyamete kadar ömrümüz olsa sırf bu ayette hiçbir şeyi tekrar etmeden ledün ilminden konuşuruz. Ledün ilminden konuşuruz. Ahmed bin İdris. Yani burada çok talebeleri, halifeleri, eserleri, kerametleri, aman ya Rabbi. Bir defa bu sırf bu kitapta Ahmed bin İdris Hazretleri'nin tanımak istiyorsanız, bir veliyi tanırsanız, tanıtırsanız, ben de tanıtma adına bunu yazdım birinci bölümü, şefaatine nail olursunuz. Ben yani onu hayatının bir bölüm yaptım, 21'den 60'a kadar bayağı bir, 40 sayfa mı? 39 sayfa yazdım ki şefaatine nail olurum inşallah. Evet, ikinci bölüm, şu kitabı tanıtıyorum. İkinci bölümü ne anlatıyor? Bütün yaratıklar tarafından Allah-u Teala yapılmış ve yapılacak tüm hamdleri içine alan Mehamid-i Semaniye, 8 hamd.
Bak, bütün yaratıklar, melekler, insanlar ne? Allah'a yapılmış ve kıyamete kadar yapılacak bütün hamdleri yapmak isteyen 8 hamd. Bu nasıl bir hamdler biliyor musunuz? Manalarını okursanız o hamdleri anlarsınız. Arapçalarını yazdım, Türkçelerini yazdım. Tekrar edilecek yerlerde 3 kere yazdım. Çok uzun değil. Ama Allah'a hamd etmek borcumuz var. Hamdlerin en büyüğünü yapalım inşallah. En güzelini yapalım inşallah. Şimdi gelelim. 8 hamd kısa fakat dünyada kıyamete kadar hamd yapanlardan daha fazla yapmış olur bu hamdi okuyan. Çünkü manaları ona göre ilham edilmiş. Üçüncü bölüm, salavat-ı şerife okumanın bazı faziletleri. Şimdi bu bölümde ne yazılmış? Günahkar kimselerin salatü selam okuması mı eftal, Kur'an okuması mı eftal? Günahkar kimseler. Kimden bahsediyor? Bizden bahsetmiyor. Biz günahkar değiliz ki. Mübarek adamız biz. Ya sokaktakilerden bahsediyor. Bilmiyorum. Günahkar kimseler için Kur'an okumak mı eftal? Salavat okumak mı? Hangisi sizce? Nasıl biliyorsunuz öyle ince işleri siz ya? Çünkü nice Kur'an okuyanlar var, Kur'an onlara yani sıkıntı var. Salavat okuman, ha televizyonda dedim onu herhalde. He? Tabi bilirsiniz. Ondan sonra yoksa diyebilir, yekten diyemezdiniz. Salavat-ı şerif, ama burada çok ilimler var. Salavat-ı şerifenin faziletleri, salavat okuyana melekler salat ederler. Geçen ne dedim? Orayı bir okursanız dedim. He? Orada ne bir mesele vardı. Hani gökler, yerlerde ne kadar melek var? Melekler salat ederler. 89'da onu okuyun. Akıl mantık duruyor. Ben tercüme ederken yaptım, motoru yakıyordum az daha. Hesap kitap bitti. Çünkü arş, ferş gitti. Yazıyor da yazıyor mübarek. O 89'dan yazmışım. Resulullah Efendimiz'e salavat hediye göndermenin manası. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize muhtaç mı? Salavatımıza muhtaç mı? Peki biz niye hediye gönderiyoruz? Ayıp olmuyor mu? Burada bir ince mana var. Anladın? Adamın birisi ne yapmış? Almış bir tulum su, padişah hediye götürmeye. Onun durduğu çöllerde su çok makbulmüş. Padişahın oraya girerken bir de bakmış ki sarayın altından ırmak akıyor. Ulan demiş, küpü kırmak lazım. Adamın sarayın altından ırmak akıyor. Bizim de bizim çölde su makbul diye bir küp su götürüyoruz. Ama mühim olan ne? Senin için değerli olan ne? Yoksa onun için onun ihtiyacı olmayabilir. Ama sen değerli bir şey götürüyorsan, burada çok güzel ilim var, hediye edilmesinin manası hakkında bu yazılmış. Dördüncü bölüm. Bak kitabın bölümlerine. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından göklerin ve yerin anahtarlarını sana verdim, ey Ahmed bin İdris diye buyurulan 3 virdi şerif.
Bunların birincisi ne dedik? Kelime-i tevhid, tehlili mahsus. Okuyorum ya özel tevhid. Yalnız bundan evvel bir mesele var. Sayfa 101, bunu ihmal etmeyin. Ayetel Kürsi duası diye hadis-i şerifte geçiyor. Dualarım kitabında bunu ben çok evvel, 20 senede evvel yazdım. Ve lakin bu ihmal ediliyor. Kimse de bunu bilmiyor. Ali Haydar Efendi babamız Hazretlerini rüyamda gördüm. Birkaç seneler evvel. Ali Haydar Efendi Hazretleri bana buyurdu ki Ayetel Kürsi duasına devam et. Diyemedim onu cemaata. Şimdi bu vesileyle söylüyorum. Bu Ayetel Kürsi duası diğer ibadetlerde de yapılıyor. Ne demek? Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ukaddimu ileyke beyne yedey kulli nefesin ve lemhatin ve lahzatin ve tarfetin yatribu bi ehlü's semavat ve ehlül ard ve kulli şeyin ve fi ilmike kâinun ev kad kân ukaddimu ileyke beyne yedey zâlike kulli Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha'da okursan, kelime-i tevhid de okursan, Ayetel Kürsi hakkında hadis ama bu okunuyor. Bunun manası ne? Şimdi Ayetel Kürsi okuyacaksın ya veya Fatiha okuyacaksın veya La ilahe illallah diyeceksin. Dikkat et, size bir hazine söylüyorum. Hazine. Diyorsun ki ya Rabbi her nefesin, her saniyenin, her göz kırpışımın ve gök ehliyle yer ehlinin göz kırpmalarının ve senin ilminde bugüne kadar olmuş veya olacağını bildiğin her şeyin öncesinde okuyorum. Bismillah. Ne kadar okumuş oluyorsun Ayetel Kürsi? Bir kere. Ama manaya göre ne kadar okumuş oluyorsun? Her nefesin, her saniyenin, gök ve yer ehlinin göz kırpmalarından her kırpışın, gök ve yer ehlinin. Sırf balıkları hesap etsen yanar ortalık. Senin ilminde olmuş veya olacağını bildiğin her şeyin öncesinde okuyorum. Adem babamızı değil, dünyanın yaratılışını değil, daha ilk Efendimizin nurunun yaratılışından başlıyor. Kıyametin sonuna kadar bitmiyor. Niye? Cennet cehennem var. Cennet cehennem ne kadar? Sonsuz. Her şeyin öncesinde okuyorum. Ne okuyorum? İşte Elhamdülillah Rabbil Alemin diyorsun veya kelime-i tevhid. O zaman o la ilahe illallah kaç kere okunmuş oluyor? Allah! Şimdi bunun kaynağı ne? Şimdi bunun kaynağı Ahmed İbni İdris Hazretleri bunu yapıyor ama kaynağı hadis-i şerif. Çünkü hadis-i şerif ne hakkında var? Ayetel Kürsi hakkında var. O da ona ilham gelmiş, öbür zikirlerin önüne de koymuş. İlhamla. Ama Ayetel Kürsi hakkında ne var? İbn Abbas Hazretlerinden rivayet ediliyor. Allahu Teala buyuruyor. Hakimi Tirmizi çok büyük zat. Meşhur Tirmizi değil bu. O meşhur Tirmizi'den de evvel. Hakimi Tirmizi ya evvel ya muasır. Nevadirul Usul sahibi. Büyük muhaddis ve veli. Şah Nakşibendi Hazretleri 30 sene onun ruhaniyetinden terbiye oldum buyuruyor. Kabrini ziyaret ettik Tirmiz'de. Onun kitabında geçiyor. Bu hadis sahihtir. O büyük muhaddistir zaten. Yani meşhur Tirmizi gibi. Gün ve gece kaç saat? 24 saat. Mevla buyuruyor bunu. Gün ve gece kaç saat? 24 saat. Bir kimse bu duayı okuyup da peşine bir kere Ayetel Kürsi okursa, namazdan sonra Ayetel Kürsi okuyoruz ya, Allah kabul etsin, okuyorsunuz. Fakat nasıl okuyorsunuz, harfleri nasıl çıkarıyorsunuz, manayı düşünüyor musunuz falan, neyse Allah kabul etsin. Biraz dikkatli olmanızı rica ederim tabii. Bu duayı başında okuyup da elhamdülillah hiç terk etmem. Her namazdan sonra. Bu duayı okuyup da okursanız ne oluyor? Şimdi size ne anlatacağım? Aslında size büyük bir kar öğretmiyorum. Size ne kadar zarar ettiğinizi öğreteceğim. Sizin kardan, ya hoca efendi adam Ayetel Kürsi okumuyor, sen bana okuyana karışıyorsun. Ya ona bakarsan öbürü namaz da kılmıyor. Öbürü abdest de almıyor, öbürü inanmıyor. Sen niye kötüden emsal alıyorsun kardeşim? Sen bunu okuyandan emsal al, kardan ne kadar zarar ettiğini söyleyeceğim. Kardan yazık değil mi sana? Kaç senedir Ayetel Kürsi okuyorsun? Bu duayla okusaydın ne kazanacaktın? Bu duayı okumadan okuduğun için ne kaybettin? Lütfen senin hesap makineleri ve bilgisayarların bunu hesap edemez. Çünkü ben söyleyeceğim şimdi. Hesap edemez ama neyse ufak tefek bir günlükten hesap yap sen bir günlük. Zararına bak. Gece ve gündüz. Hadis, Mevla buyuruyor. Hadisi kutsi bu. Bu kaynak hadis kaynağında ha. Rüyada zuhuratta değil, hadis kaynağında. Gün ve gece 24 saattir. Bu saatlerden her birinde bu duayı Ayetel Kürsi'nin başında bir kere okuyan kişiden bana ne olur? 70 milyar. Dua kitabında bunu yanlış yazmışım biliyor musun? 70 milyon yazmışım. Onu burada düzelttim. Yanlış yapmışım işte. Şimdi seb'une elf elf, seb'une elf 70 bin demek. Elf elf 1 milyar demek. Seb'une elf elf 70 milyon yazmışım. Halbuki seb'une elfi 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 hasene. Ne oldu? 70 milyar oldu. Çünkü iki tane elf olsaydı milyon olacaktı, 3 olunca milyar oldu. Bir kulum bu duayı okursa Ayetel Kürsi'den evvel 24 saatin her bir saatinde o kulumdan bana, Mevla mekandan münezzeh ama kabul makamıma demek buyurmak istiyor. Her saatte 70 milyar hasene gelir. 70 milyar hasene. Hadis kutsi. 24 ile çarpıyorsun 70 milyarı. Bir günü buluyorsun. Belki bunun hesabını yaparsın. Kaç senedir Ayetel Kürsi okuyorsun? 40 senedir. Bunu da 40'la çarparsın. Belki sıfırlar yeter. O kadar sıfır varsa yetebilir. Belki kendi zararını bulmanı söylüyorum. Ne kadar zararım var. Şimdi neyse zararın neresinden dönersek kâra geçeceğiz inşallah. Ama bundan sonrasını hesap edemezsin. Çünkü ne diyor? Hatta yunfeka fis-suri ve teştegilül melâike. O her gün saat başı 24 ile çarpmıyoruz. Saat başı 70 milyar hasene geliyor ya her gün.
Ne zamana kadar geliyor bu? O gün bitince bitmiyor. Sura üfürülene kadar. Sura üfürülene. Ve teştegilül melake, melekler de bunun sevabını yazmakla meşgul olur. Sura, sen bir kere okuyorsun Ayetel Kürsi'den evvel, peşine ne oluyor? O günün 24 saati değil, sura üfürülene kadar. Her saat 70 milyar hasene ondan bana yükselir. Arkadaşlar, bu hadis çok kıymetli bir muhaddisin kitabına gidiyor. Bu rüya ve zuhurat değil. Kaynak verdim ben burada. Bu kadar büyük kar varken ahirette, şu dünyada her şey mangıra bağlı. Kaç para lazım size? 40 trilyon. Şimdiki yeni parayla. Yeni parayla 40 trilyon, 80 trilyon, katır trilyon, katır neyse işte katır matır diyorlar. İsviçre'nin bankaları da bitsin. Bütün dünyanın darphaneleri çalışsın arkadaş. Bana yetmez yani, harcayacak yerim var ha, merak etmeyin. Çok iş var. Siz merak etmeyin, siz parayı getirin. Şimdi para yetmiyor. Ya adamın diyorlar şu kadar milyar doları var. Bu bunu yese yiyemez, içse içemez. Ne lazım bu? Hala da kazanmaya uğraşıyor. Neden hala kazanmaya uğraşıyor? Dünyaya iman etmiş çünkü. Çünkü dünyada her şey mangıra bağlı. Ona iman etmiş. Onun için o para lazım ona. Doydum demez o. İki aç doymaz. İlim açı, dünya açı. Ha, sen ahirete iman etmişsin. Dünya ne kadar? Ölene kadar. Ölüm ne zaman? Her an. Ne kadar boş. Ahiret ne kadar? Sonsuz. Neyle yaşanacak orada? Hasene. Ne kadar hasene lazım? Sonsuz hayat hep haseneyle. Makamlar haseneyle, dereceler haseneyle, cennetteki mertebelerin tümü hasenatına göre. Burada da böyle bir hasene var. Okuyacağın 3 satır. Bir dakika tutmuyor. Kaç dakika tuttu? Saat tutun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme yukaddimu ileyke beyne yedey kulli nefesin ve lemhatin ve tarfetin yatrufu biha ehlus semavati ve ehlul ardı ve kulli şeyin ve fi ilmike kâinun ev kad kân yukaddimu ileyke beyne yedey zâlike kulli. Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha okursan o kadar Fatiha. Ayetel Kürsi okursan o kadar Ayetel Kürsi. Bir dakika tuttu mu? Ne kadar zarardasınız siz ya. Ben de sanki kabul olmuşum gibi, çok kârdaymışım gibi konuşuyorum. Benim de ne olduğum belli değil yani. Ama ben sizin zararınızı istemiyorum. Şunları yazarken Allah şahit, gece gündüz saatlerinde uykularımı terk ederek siz amel edin diye yazıyorum. Ahirete zengin çıkın diye yazıyorum. Sizin zenginliğiniz bana yarar. Belki biriniz şefaat edersiniz, belki biriniz bir sevap verirsiniz, belki biriniz şu adamdan bir şey öğrendik dersiniz, belki biriniz beni kurtarırsınız. Ben o niyetle yazıyorum. Ben kazandım diye yazmıyorum haşa. Ama yazık oluyor, ben bu kadar kitap yazıyorum. Okunmuyor. Ben üzülüyorum. Bu bir haktır. İlim bir haktır. Amel edin kardeşim. Şimdi bunu niye söyledim? Ey Ahmet, ben sana göklerin yerlerin anahtarını verdim.
Özel tehlil. O hangisiydi? Bu duayı okuyup da peşine okursan esas. Biz ne dedik ona? Buyurun. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesi'ahu ilmullah. Bir tevhid okuduk. Ne kadar okuduk? Kıyamet, Adem babamızdan bugüne kadar zikretseydi bir adam, Adem babamızdan bugüne kadar la ilahe illallah deseydi bir adam, ömrü yetişip, şu anda biz ondan eftaliz. Bir kelimeyle. Neden? Çünkü dedik ki ne kadar la ilahe illallah diyorum ya Rabbi, her an ve her nefes Allah'ın ilminin kuşattıkları sayısınca. Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadarkinin nefesinin sayısı biter ama Allah'ın ilminin kuşattıkları bitmez. Bu bir şifredir. Bu İdrisiye tarikının virtlerinden. Çok büyük. Ama bir de bunun başına deminki duayı okuduktan sonra bu la ilahe illallah dersen Allah! Dedim sana motorlar yanar. Şimdi ey Ahmet dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyanıkken görüşüyordu. Ey Ahmet! Hazentü aleke ya Ahmet! Bu kelime-i tevhidin özel zikrini sana sakladım. Ma sebekake ile ahadun allime ashabek liyesbikune biyel evail. Senden önce kimseye bu zikrini, bu ilerisini öğretmedim. Bunu sen kendi adamlarına öğret, öncekileri geçsinler. Hadi bakalım şimdi bir imkan daha doğdu mu? Doğdu. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu bize kim talim etti? Buradan okuyun. 105. sayfada dedim size. Medine'de bulunan Muhammed Zekeriya Hazretleri, büyük veli, vefat eden Efendi Hazretlerimizin dostu. O da kutuplardan bir zat idi. Arif Coşkun Hoca ile gittik. Ziyaret ettik. Burada yazdım onu. Bir gece yine ziyarete. Ben öyle bir şeyler istemek bilmezdim. Arif Hoca uyanık adam. Dedi ki işte efendi dedim, mübarek dedi, bize bir zikir öğret, bize icazet ver, zikir icazet ver. Ben de durduk öyle. Dedi size şunu öğreteyim dedi. Ben dedi bir kere dedi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ravza'nın içini gördüm dedi. Zekeriya Efendi büyük veliydi, herkes biliyor onu. Ravza'nın içinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem perdenin arkasında dedi. Kabri şerif perdenin arkasında. 3 tane peçeli veli var dedi. Yüzleri peçeli. Orada huzurunda oturtmuş onlar dedi. Ben de oradan seyrediyorum. 3 velinin içerisinden kabri şeriften yani Ravza'dan nida geldi. Hâzâ Seyyid Alevi. 3 kere ses geldi dedi. Bu Seyyid Alevi'dir diye. Ben de o zaman Seyyid Alevi kim? Seyyid Alevi bu vefat eden Seyyid Muhammed Alevi vardı ya. Buraya gelen yani eskiden tabi buraya nasip olmadı da İsmailağa'da işte o külliyeye gelmişti. Külliyede falan. Muhammed Alevi Hazretleri'nin babası. Biz onu tanımadık. O da çok büyük veli.
Zekeriya Efendi dedi ki Resulullah Efendimiz hâzâ Seyyid Alevi diye 3 kere kabirden ses geldi. Ben de dedi o arada bekledim ki bu zat gelirse Medine'ye bakalım ne yapacağız. Baktım dedi Eshab-ı Soffe'nin orada oturuyor. Ziyarete gelmiş. Gittim yapıştım dedi. Dedim efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizi işaret etti kabri şeriften. Benim sizde emanetim olması lazım. Bana bir şey öğretmeniz gerekiyor. Dedim. O da dedi ki sana İdrisiye zikrini öğreteyim. Sana buna icazet vereyim. Nedir dedi? İşte la ilahe illallah. O da öyle yapardı. La ilahe illallah. Fa'lemennehu da mesela buluyor. La ilahe illallah diyorsun diyorsun. 10 kere dedin, 50 kere dedin, kaç kere dedin. Sonunda ne diyeceksin? Muhammedur Resulullah fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesi'ahu ilmullah. Bundan size icazet vereyim dedi. Resulullah Efendimiz onu bana işaret etti dedi. Kendim gördüm dedi. Sonra o da bana bunu söyledi dedi. Ben de size icazet vereyim dedi. O sonra 3 kere şöyle var. Mübarek zaten başı dizine değerdi. Lastik gibiydi. Öyle yemez içmez evliya Allah. Böyle Allah, Allah, Allah derdi ama o öyle derken zaten sen de kalpten gideceksin yani. Başını hem kalbine vurdururdu ama o 3 kere lafzayı celali söylerdi. Böyle bir ses dersin ki gayipten, lahuttan ses geliyor yani. Zekeriya Efendi Hazretleri. Büyük zat. Bacağı kırıldı 90 yaşında ya. Dedi ki Resulullah mucizesi var, çörek otu her derde devadır. Doktora moktora gitmem. Ya kırık ya kırık. Hastaneye doktor hiçbir şeye gitmeyi kabul etmedi ya. Sırf çörek otuyla tedavi oldu, yeniden ayağa kalktı. Ya çok kuvvetli bir iman sahibi, büyük evliya Allah. Burada yazdım. İnşallah o mübareğin bereketiyle bu zikirden icazet vermiş oluyorum. Size de. Nasip olsun size. Ama şartlarımı biliyorsunuz. Beş vakit namazın farzını kılmayan adama bu zikirlerden benim iznim yok. Çünkü veremem, yetkili değilim. 5 vakit namaz kılınacak. Ondan sonra 3 virt. Ey Ahmet, göklerin yerlerin anahtarlarını sana verdim. Bu 104. sayfada özel tehlil sıygası. Dur bakayım zikirler nerede? <coughs> 107. sayfada. İkincisi Salat-ı Azimiye. Bunu geçen hafta okuduk. Resulullah Efendimizle uyanık haldeyken görüşmek mümkün olsun için. İnşallah vefat etmeden nasip olur. Bu salat-ı azimiyeyi çok okuyanların birçoğuna bu makam hasıl olmuştur. Ölmeden Resulullah'la uyanık görüşmüşlerdir. Birçoğuna. Bize niye olmasın? Salat-ı azimiye. Bu çok büyük. Ahmed İbn İdris Hazretleri'nin talebelerinden biri Mekke-i Mükerreme'de vefat etti. Cennetül Me'ala kabristanına defnettiler.
Defin esnasında keşif sahibi bir talebe ne gördü? Ezrail Aleyhisselam cennetten yaygı getirdi, kandiller getirdi, kabri göz alabildiğine genişletti. O talebe bu hale gıpta etti. Keşke öldüğümde benim için de Rabbim böyle bir ikramda bulunsa dedi. Ezrail Aleyhisselam dedi ki, sizden her biriniz Allah'ın sevgili kulu, hocanız Ahmed bin İdris Hazretlerinin devamlı okuduğu salat-ı azimiyenin bereketiyle mezarınızda böyle ikramlara kavuşacaksınız. İnşallah bunun sayfası sayfa 109'da. İnşallah okuyalım peşine, öyle dersi bitirelim. Bir de ne verdi? İstiğfar-ı kebir. Bu ne demek? Büyük istiğfar. Bu nasıl bir istiğfar biliyor musun? Resulullah Efendimiz, ey Ahmet, göklerin yerlerin anahtarlarını sana ver. La ilahe illallah zikri, istiğfar günahların affı, bir de salavat. Üç mesele var. Bunların her birinin başında o Ayetel Kürsi duası okunuyor esasen. Ona da dikkat çekerim. Başta yazdım ama ihmal edebilirsiniz. Okursanız bitmez tükenmez mükafatlar görürsünüz. Onlara nail olursunuz. İstiğfar-ı kebir, burada öyle manalar var ki kasten yaptığım hatayen, görünüşte gizli, sözlü, fiilli, tüm hareketlerim, duruşlarım, aklımdan geçenler, nefeslerim, bildiğim günahlar, bilmediğim günahlardan istiğfar. Ne kadar af istiyorum? Allah'ın ilminin bildikleri, kitabının saydıkları, kaleminin yazdıkları, kudretinin yarattıkları, iradesinin tahsis ettikleri, Allah Teala'nın celaline, cemaline, kemaline yaraşır şekilde Rabbimizin sevdiği, razı olduğu veçile Allah Teala'nın kelimelerinin mürekkebi kadar istiğfar ediyorum. Yani günah bırakmaz yani. Bu da istiğfarı kebir. Bu çok büyük bir istiğfardır. 111, benim kitaplarımda yok. İlk bunda var. 111. sayfededir. Zaten istiğfara çok büyük ihtiyacımız var. İnşallah efendim bu üç şeyi, ameli, vazifeyi yaparsak göklerin, yerlerin anahtarları bize de verilmiş oluyor ki açılmadık kapı kalmayacak inşallahurrahman. Evet. Şimdi kısa bir dua yapalım. Peşine de salavat azimiyeyi de okuyalım. Allah nasip ederse okuyabilsek her cuma akşamı ama ne yapalım? Ben okumadan siz de okumuyorsunuz. Böyle. Diğer yazdıklarımız hakkında bir dahaki haftada son iki bölümü anlatırım size inşallahurrahman. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke bi nuri vecihillahil azim ellezî mele'e erkâne arşillahil azim fekâmet bihi avalimullahil azim en tusalli ala mevlana Muhammedin zil kadril azim ve ala ali nebiyyillahil azim bi kadri azameti zatillahil azim fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim salaten daimeten bi devamillahil azim tazimen li hakkike ya Mevlana ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ya zel hulukil azim ve sellim aleyhi ve ala alihi misle zâlike ve ecma' beyni ve beynehu kema cema'te beyner ruhi ve nefsi zahiran ve batinen yakazaten ve menamen vec'alhu ya Rabbi ruhan li zati min cemi'il vucuhi fid dünya qablel ahireti ya azim. Amin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi bu mübarek salavat-ı şerife hürmetine mutlaka ölmeden Resulullah Efendimiz'i uyanık dünya gözüyle bize göster ya Rabbi. İmanımızı onun teşrifiyle kurtarttır ya Rabbi. Şeytanı onun teşrifiyle yanımızdan uzak ettir ya Rabbi. Ölmeden evvelde zuhuratlarımızda da rüyalarımızda da bize göster ya Rabbi. Yaka zaten uyanıkken zikir hallerimizde de salavat okurken de göster ya Rabbi. Allah'ım o makama ulaşmamıza mani olacak bütün rezil ahlaktan, inançlardan bizi uzaklaştır ya Rabbi. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedil Habibil Mahbub şafil ilil ve müferricil kurub ala alihi ve sahbihi ve sellem ila şerefi ruhin nebi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve sahbihi meşâhina kâfeten ila ruhu ruhina imam tarikatına efendi baba khâsaten ila ruhu cemî meşâihina ve sâtidina emvâtina emvâtil müslimine ve emvâtil cemaatil hâzirin ve emvâti men ve müteveffeyne ellezîne zükret esmâhum fî hâzihil celseti. El Fatiha.